Hı. Şimdi kemikler önemli. Niye kemikler önemli? Daha önce de söylemişimdir. Ee, yani surat dediğimiz zaman zaten kemiklerden oluşuyor. Yani en kemik, kemiklerin en belirgin olduğu yer suratın her, kıs-, her kısmı. Özellikle nereler? Elmacık kemiği önemli. Göz çukurunun üst tarafı, yani şu kaşın olduğu yer önemli. Burun kemiği zaten başlı başına bir, e, şey. İşte çene kemiği belki. Hani çene kemiğiyle mesela çok fazla uğraşmayız. Genelde e, bizim için önemli olanlar ilk yuvarlak atıyoruz ya, o yuvarlağın üst tarafındakiler. Şimdi biz portreyi kaça bölüyorduk? Üç buçuğa bölüyorduk. Bunda birim üç çıkar. Niye? Üç buçuk dediğimiz zaman buçuk neydi?
Saç.
Saçtı. Saç olduğu için. E, kafatasında zaten saç yok. O yüzden üç birime düşüyor. İsterseniz ölçebilirsiniz. Böyle bir, iki dediğimizde kaşın olduğu, yani şuradaki kemiklerin olduğu yere gelir. üç dediğimizde de, e, kafatasının tam olarak üstüne gelir. Şimdi bir yuvarlak çizdik. Her zaman yaptığımız gibi ortadan şöyle bir çizgiyi atıyoruz. Ortayı bulabilirsem atarım. Heh. Ortadan bir çizgiyi attım. Bu sefer çok daha basit mesela. Buçukla muçukla uğraşmayacağız. Şu üstteki yuvarlağı ortadan ikiye böldüğümüzde zaten şu kısmına baktığımızda ee, basit dedik, ortadan bölememem. Heh. Ortadan böldüğümüzde şurası ve şurası bizim ilk iki birimimiz oluyor. Daha sonra o bir birimi de alıyorsun, aşağı yerleştiriyorsun. Üçüncü birimini bulmuş oluyorsun. Kenarlarda aldım. Bakın bir, iki, üçüncü açıyı yaptım. Aslında yani şimdi suratın iki tarafını eşit yapmak zordu. E burada neye dikkat etmem gerekiyor benim eşit yapmak istiyorsam? Yani tabii tam doğru değil şu anda bu kısım ama yine de, e, yine de bunu diyelim ki simetrik çizmek istiyorum. Buradan yatay çektim. Şimdi ortadan çizgi çektik ya zaten. Şu aradaki mesafeye bakıp buraya yerleştirirsem ben, yani yaklaşık şuralar değil mi? Tam yatay çektiğim zaman buradaki çene kemiğini bulmuş oluyorum. E bunun başlangıcı da işte yine şuralardan aldıysa, mesela o çizgiyi çizmeyeceğim tabii de. Yani şuralardan aldıysa yaklaşık o zaman şöyle bir açısı olması gerektiğini buradan direkt çıkartabiliyorum zaten. Daha sonra mesela çeneye getirdiğimde de şuradaki boşluğu alıp buraya yerleştirdiğimde otomatik solu sağa taşımış oluyorum. Tam böyle o işte horizontal ayna görüntüsünü buraya taşımış oluyorum. Kenarlardan ister bastırın ister bastırmayın, çok önemli değil ama bizim karşımıza şöyle örümcek adam kafası gibi, e, maske giymiş gibi bir kafanın çıkması gerekiyor. Şuradaki yatayı silelim, kafamızı karıştırmasın. O bizim araştırma çizgimiz. Bizim için önemli olan şurası. Altlara biraz fazla uzattım değil mi? Birazcık daha sanki Şuralarda, hatta belki daha da yukarıda bitmesi lazım. O zaman ne yapıyorum? Biraz daha hemen şuradan aldım. Çene kısmı zaten burası. Buradan da tekrar iki ya da üç açı dediğim gibi şu anda mesela iki açıyla da tamamlamış oldum burayı ama arttıracağız kafatasında çünkü çizerken çenede üç tane açı vardır. Şimdi geldik buraya. Hatta ben hemen yanımıza şunu da alayım. Hem gerçeğine bakın hem de benim çizimime bakın. Yan yana karşılaştıra karşılaştıra. Niye böyle aldıysam? Neyse. Şöyle büyütelim. Bir yerden sonra zaten ezberliyorsunuz kafatasını. Yani sürekli portreleri çizerken de kafatasıyla beraber çizdiğinizde ezberleniyor. Şimdi burada önce bizim yapmam, bulmamız gereken burun kemiği. Her zaman burun kemiğinden başlayacağız. Burun kemiği kaş çizgisinin birazcık altından olması gerekiyor değil mi? Yani yaklaşık şuralardan başlaması gerekiyor. Direkt olarak kaşın olduğu yerden başlatmıyorum. Bu çok önemli. Geldi böyle. Burun kemiği öne doğru genişliyor. Şu şekilde genişledi. Bakın iki taraftan eşit açı ya da eşit mesafe ayarlamaya çalışıyorum. Orta çizgimiz bu yüzden var. Ee, orta çizgiyi kullanın, her zaman böyle ona göre ayarlamaya çalışın. Daha sonrası ne burada? Kıkırdak. Yani devamında zaten kemik yok. Geldi şu kısımda normalde kıkırdağın olduğu yer ama şu an için bizim için e, boşluk olan kısım. Göz çukuruna baktığımızda göz çukuru bakın yaklaşık şuralarda olması lazım. Göz çukurunun üst çizgisi şuradaki kaş çizgisine denk geliyor. Buradaki genelde hata yapılan yer neresidir? Göz çukuruyla şuradaki burun kemiği arasındaki mesafe. Böyle düşünmeniz lazım. Hemen farklı bir renk alıp o kısmı onun üzerinden çizerek göstereyim. Şimdi şöyle yaptım. Şurayı aldım. Genişlettim şu şekilde. Genişletip şu orta kısmını buldum. Bakın bir de burada yan tarafta ayrı bir bölüm daha var. Yani orayı yaparken de şöyle bir bölüm daha almanız lazım. Yani hem üstü var burnun, değil mi? Bir de yan tarafı var. O yan tarafını da hani ayrı bir parçaymış gibi böyle birazcık daha kübikleştirerek, biraz daha prizma haline getirerek. Yani bakın kırmızıyla yapıyorum bu sefer de burada. Aldım. Şuradaki boşluğu benim boşluk değil işte kemiğin suratla birleştiği kısmı unutmamam lazım. Ondan sonra zaten buraya göz çukuru yerleşiyor normal şekilde. Göz çukuru geldi. Hafiften böyle göz çukurunun farkındasınız. Üzgün adam suratı var. Biraz şöyle geliyor.
Bu kısım da önemli aslında. Niye şimdi üzgün adam suratı var? Ne gerek var? Göz çukurunun şeklinde yuvarlak yapıp geçebiliriz. Evet ama e, daha önce söylediğim gibi kaşlar göz çukurunun etrafında dönüyordu, değil mi? Göz çukurunu çevreliyordu. Mesela bizim kaşımızın bitişi e, kaşın başlangıcından daha aşağıdadır her zaman. Yani genel olarak her zaman demeyeyim. O yüzden mesela buraya baktığınızda bakın burada daha yukarıda, buraya kaş çizdiğimizi düşünün. Geliyor. Üzgün adam gibi dememin sebebi bu. Şöyle geldi mesela. Aşağıya doğru gitti değil mi? Bir bitiş kısmı oralarda olması gerekiyor da işte atıyorum hani birazcık daha burada nerede olursa olsun her seferinde başlangıcından daha aşağıda. Bu da şeyden kaynaklı yine işte e, kemiklerden kaynaklı. Göz çukurunu yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra bizim için önemli olan şu yanlardaki şakaklar. Yani şuradaki kemik. Aslında burası ne? Göz çukurunun bu yanındaki kalınlığı değil mi? Yani şöyle hani bir kalınlık geliyor üzerine. Hatta bunu yine kırmızıyla yapayım. Üzerine böyle poligonlar çekersem böyle böyle yanında bir kalınlık var. Şu şekilde devam ediyor. Yani kaş geldi, şey kaş diyorum. Göz çukurunun yanındaki kemik, şakak kemiği geldi. Bakın burada böyle bir şey, e, hacim oluşturdu. Daha sonra biraz önce bahsettiğim şey kritik yaparken buradan geriye doğru gidiyor. Yandan bakarsanız mesela bu kısım arka tarafta birleşiyor. Şimdi burada mesela kafayı çizdikten sonra yan taraflarını birazcık daha basıyoruz ya. İşte az önce bahsettiğim şey herhalde e, Ömer'in çizimindeydi ya da hatırlayamadım şimdi. Bu arka tarafta ben şu an ne yapıyorum ya? Heh. Şu arka tarafta gradient almışım oradan. Onu atıyorum. Kafatası arkadan geliyor. Yani mesela atıyorum kulak şuraya yerleşiyor. Şöyle. Kulağın burada olduğunu düşün. Arka taraftan da kafatası devam ediyor. Ee, buradaki bu da üç boyutluluğu sağlıyor. Yani tam karşıdan bakıldığında üç boyutluluk vermek zordur. Ee, bizim iç bu üç boyutluluk verebileceğimiz nadir yerlerdendir burası. Şakağı öne getirip kafatasını arkada bırakmak. Bakın şimdi elmacık kemiği birazcık göz çukurunun şöyle soluna doğru. Yani ne göz çukurunun tam altında ne işte çok solunda, göz çukurunun soluna doğru. Elmacık kemiğinin güzel yanı şu, basit yanı şu. Elmacık kemiğinin altı burnun alt hizasıyla aynı yerde biter. Bakalım. Bakın burnun alt hizasından şöyle bir yatay çektiğim zaman bak elmacık kemiği nerede burada? Şurada. Çok güzel bir simetrisi var burada. Hiç bizi uğraştırmıyor. Ee, o yüzden bu kısım da bizim için önemli. Geldi burada. Elmacık kemiği normalde Gelir, buradan başlar. Şu yan taraftan biraz böyle yukarıya doğru çıkar ve kulağın işte ortasının birazcık üstlerinde biter. Köprücük kemiği gibi düşün. Köprücük kemiği de böyle açı yapıp sonra düzleşiyor ya. Bu da aynı mantık. Burada şeyi unutmamamız lazım. Bakın geliyor, dönüyor. Yani bu ayrı bir kemik olarak dışarıdan dönüyor. Yani şöyle bir kaplıyor etrafını, öyle düşünün. Bu kısım da önemli. Çünkü mesela işte kulak birazcık daha dışarıda kaldı şu anda gerçi. İşte biraz daha kafatası şuralardan çıktı falan. Elmacık kemiğinin burada bir çıkıntı yaptığını bilmemiz lazım. Elmacık kemiği burada çıkıntı yapıyor ki e, aynı zamanda mesela bu ne işe yarıyor? Şuna kadar gidebilirsiniz. Yani şurada işte saç favorilerin geldiği kısımlarda elmacık kemiğinden kaynaklı böyle şey vardır. Girinti çıkıntı vardır. Eğer oradaki saçı böyle dümdüz yaparsanız surat boyutsuzlaşır. Ama gelip de mesela orada işte girinti çıkıntı yaparsanız biraz daha gerçekçiliği arttırırsınız. Zaten e, gerçekçilik şeydir değil mi? Böyle çok küçük küçük ayrıntılardadır. E, yani geri kalan şeyi zaten herkes yapar. Ama böyle öyle bir gerçekçi yapar ki mesela şeye bakarsınız ya, o bunu nasıl düşünmüş, burayı nasıl yapmış falan filan. O yüzden bizim olabildiği kadar ayrıntıcı olmamız lazım. Kemikler de o anlamda önemli. Geldi çene kemiği. Bakın burada birinci açısı bitti. Çok önemli mi? Değil. Çene kemiğiyle uğraşmamıza gerek yok. Ee, ama ya zaten biz hani normalde çizdiğimizde çene kendiliğinden oturuyor ya. O kısım bizim için çok önemli değil. Üst taraf birazcık da bizim için önemli. Aynı şekilde sağ tarafı da böyle kabataslak hemen gireyim. Şurada göz çukuru, elmacık kemiği. Biraz daha şuralarda. Böyle karalamaktan çekinmeyin. Şurayı sildim. Şimdi bunun sağ tarafıyla uğraşmayacağım. Zaman kaybetmeyelim diye bunları kenara alıyorum. Bir de yandan olana bakacağız. Sonra bir de kırk beşten olana bakacağız çünkü. Geldi böyle. Şimdi yandan olan da bakın burada hemen onu da alalım. Ha, bu arada yükseklik genişlik şimdi üçe bölüyoruz dedim ya. Ee, şeyde normalde karşıdan baktığımızda portreye tam böyle düz baktığımızda yüksekliği bir birim olarak alırsanız şu kısmı, hatta kendim büyüteyim öyle görün. Şu kısmı bir birim olarak aldığınızda, yani şu tamamını bir birim olarak aldığınızda yatay çevirdiğinizde bir sıfır nokta yetmiş beş çıkar. Yani hani birden birazcık daha az çıkar. İşte yandan baktığınızda yine aynı şekildedir. Şuraya böyle bir birim olarak alıp yana çevirdiğinizde yaklaşık işte sıfır nokta yetmiş beştir. Yine hani bir dikdörtgen bir kafamız var yukarıya doğru ama hani çok az bir şey oynuyor. Hani ne buçuk oynuyor ne tam oynuyor ve tam, e, sıfır nokta yirmi beşlik küçücük bir alan oynuyor. Kafatasına baktığımızda kafatası tam karedir. Ee, özellikle yandan baktığınızda zaten yükseklik, genişlik tam karedir. Ee, burada yine aynı şekilde yükseklik, genişlik büyük ihtimalle sıfır nokta yetmiş beş çıkar. Orada bir şey değişmiyor zaten. Ee, ama burada tam kare olarak yapmanız gerekiyor. Şimdi aldım bunu da yan tarafa.
Yandan zaten e, portreye mesela çalışmıştınız. Şimdi ne yapıyorum? Yuvarlağa attım. Şu. İkiye bölüyorum. Aynı şekilde. Böldüm. Getirdim o bir birimi de aşağıya yerleştirdim. Yaklaşık şuralarda. Burayı da şöyle bir oval çekiverdim. Genelde yandan portrelerde yapılan hata çeneyi çok geriye atmaktır. Bir. İkinci yapılan hata kafayı ince uzun yapmaktır. Şimdi farkındaysanız mesela geldi işte çene şuradan çıktı. Böyle getirdim. Bu kafa şu anda ince uzun. Bu kafa kare değil. Bu kafanın kare olması gerekiyor. Kare olması için sadece bakın şu ikinci birim, yani burun birimi var ya, şuradan uzatıyorum geriye doğru. Kafatasının altında şöyle bir hani dikdörtgenimsi ya da işte hani orada bir kütle olması gerekiyor. Yani sanki dokunsam böyle hani dört beş parmağın kadar şöyle bir orada bir kütle olması gerekiyor. Bak geldi hiç.
E- ense kısmı mı hocam?
Ha evet evet ense bak şuradan çıkıyor normalde.
Ensenin biraz yukarısı. Aynen.
Ha, ense oradan çıkıyor ama biz enseyi çizmiyorsak işte kafatasına baktığın zaman şurada şöyle bir alan var değil mi? O kısımdan geldi geriye doğru genişledi. Ne kadar genişleyeceğini söyledim az önce. Birebir olacak şekilde, kare olacak şekilde yukarıya doğru uzatmıyorsunuz. Bakın kafamızın üstü düz, bayağı hani e, tam yuvarlak değil. Üstü düz, geriye doğru giden bir elips aslında. Ama ne, niye o zaman en başında elips atmıyoruz? O elipsin açısını tutmak kolay değil. E, o yüzden hani yuvarlağı yapmak hemen basit. Ama elips dediğin zaman o elipsin açısıdır bilmem nesidir falan elli tane e, şey giriyor işin içine. O yüzden yuvarlağı yapmak çok daha basit. Şimdi bakın geldim buraya. Sona yakın gibi oldum. Bakın, bakın, bakın ne anlatacağım. Buradan burnu aldım. Burnun başlangıcı yine oradan başlıyorum. Burun buradan başlamıyor. Nereden başlayacak? Bu kadar yukarıdan değil. Burun biraz daha ne dedik az önce? Aşağıdan başlaması gerekiyor. Burası bizim kaş çizgimiz. Geldi burnun olduğu yer. Dışarıya doğru çıkıntı. Şöyle çıkıntısını aldım. Neydi? Bundan sonrası zaten kıkırdak geldi. Şöyle işte alt tarafı geriye dönüyor falan. Burası birazcık daha hani dışarıya doğru çıkartabilirsiniz. Şurası önemli. Bakın şurada göz çukurunu çizerken, şimdi normalde göz çukuru şu. Yani elips olması gerekiyor artık. Şöyle olması gerekiyor ama biraz daha köşeli bir göz çukurumuz var. Yani işte üzgün e, ifadesi var dedim ya. İşte göz çukurunu gel getirdim diyelim ki şuraya yerleştirdim. Biraz daha şöyle olması lazım. Geldi, içeriye doğru bir açısı var. Sonra buradan tekrar çıktı. Şöyle işte geldi mesela üzgün kısmı şurası.
Buradan zaten yuvarlığını verir. Ama şurayı hani yine bir üç açılı gördüm bu tarafa doğru. Şimdi yine kırmızıyla yapayım. Ne var burada? Kaşın kemiğinin şişliği var değil mi? Şu şekilde. Böyle şurada bir şişlik var aslında. O zaman burun burada girdi içeriye doğru. Farkındaysanız burun içeriye giriyor. Sonra dışarıya doğru çıkıyor. Niye? Çünkü dediğim gibi şurada bir şişlik olması lazım. Geldi çıktı. Dışarıya doğru şöyle. Sonra da alın zaten alın. Bayağı şöyle hani geriye doğru hafiften geriye doğru bir açı yapar. Şu. Sonra kafatasına doğru başlıyor işte. Şu. Şimdi alt tarafa geldiğimizde yine çok e, önemli bir alan değil bu çenelerin falan olduğu yer. Bizim için burada önemli olan bak ilk attığım yay şöyleydi değil mi? İşte hani ilk şuraya attığım yay bu. Ama yani o sadece benim referansım. Gelip de bunun üzerine çeneyi yerleştirmeyeceksiniz. O senin referansın. Ben ondan kurtuldum, koptum şu anda. Çene nerede? Bak çene burada çıktı. Yani ilk attığınız doğru kesin orası olacak gibi bir şey yok. Zaten her seferinde yanlış çıkar yani orası. Hani o sadece dediğim gibi senin araştırma çizgin birazcık da bir şeyleri görebilmen için kullandığım bir şey. Şimdi çeşitli çeşitli kafatası çizimleri, kafatası, kafatası şekilleri e, var. Yani iskelet çizimlerinde de mesela aynı şeydir. E, Hepsinde aynı şeyleri göremezsiniz. Biraz önce ben ne dedim? İşte kök şey elmacık kemiği çıkar dedim yukarıya doğru şöyle çıkar sonra hafiften düzleşir. O şekilde gider dedim. Bu mesela dümdüz almış. Yani hiç bilmiyorum dümdüz giden elmacık kemiğimiz var mı bizim? Ee, yani bazılarının vardır belki. Ee, ama benimki hafiften mesela geliyor buradan yukarıya doğru şöyle çıkıyor. Yukarı çıktıktan sonra düz devam ediyor mesela. Yani geldi buradan. Burada benim için önemli olan nokta ne? Şurası. Alt tarafını tam elmacık kemiğinin denk getirmem gerekiyor. Aynı zamanda işte bakın elmacık kemiği birazcık dedim ya göz çukurunun sağ tarafında diye. Buradan bir dikey çektiğim zaman bak göz çukurunun şuralarında kalıyor. Yani ben buraya gelip de şuradan bir dikey çekersem şöyle tam yerine doğru yerleştirmişiz. Sonra getirdim. Ben kendi söylediğim şeyi çizeceğim. Geldi buradan elmacık kemiği böyle yukarıya doğru çıkıp şöyle düzleşti. Ne dedim? Kulağın ortasının birazcık üstlerinde bitmesi gerekiyor. Elmacık kemiği geliyor böyle dönüp buraya doğru devam ediyor. Buradan da şuraya giriyor. İşte çene kemiği. Burada çene kemiğinde önemli olan kısım aslında şurası.
Şurası. Burası kişiden kişiye değişiyor. Kiminde aşağıda, kiminde yukarıda, kiminde daha yuvarlak, kiminde daha sert falan. Ama e, portreyi çizerken her zaman şurayı görmemiz, bulmamız gerekiyor. Burası önemli nokta. Buraya bir ünlem, hatta içine bir ünlem atayım. Burayı unutmamanız lazım. Şimdi bir de burayı bulduktan sonra zaten en başında yerleştiriyorsun çene kemiğini. Daha sonra şeye bakıyorsun, işte arka tarafı daha ne kadar genişlemesi gerekiyor falan, ona bakıyorsun. Öyle yerleştiriyorsun. Bir yandan kafatası da bu. Yine e, bakın çok basit. İşte yani isterseniz şurada da ayrıntılarını falan girebilirsiniz ama e, portrenin dışına etki eden bir şey mi? Değil. Bizim için dediğim gibi önemli olan belirgin yerler var. O belirgin yerlerde genelde ilk yuvarlağı attığımız ilk iki birimin olduğu yerdeki yerler. Bakın burada şey yapmış. Üç buçuğa bölmüşüm. İşte alışkanlıktan bir, iki, şöyle üç geliyor. Saç kısmı da burada kalmış. Şöyle gelecek saç. Hazır yapmışken yapalım bari. Bak geldi. Biraz önce bahsettiğim şey. Şu favori yerinde mesela şöyle bir şey olur saçın olduğu yerde. Şöyle bir girinti çıkıntı olur. Sonra geriye doğru gider. Şurası da ensenin olduğu yer. Aşağıya doğru şöyle çıkıntısı var. Kulağı da yerleştirirseniz burada şöyle gözüküyor. Şu. Basit haliyle baktığımızda gayet de insana doğru dönmeye başladı. Şimdi bir de geçelim kırk beş derecelik. Bunları da alıyorum yana. Hızlı hızlı anlatıyorum zaten ders kaydını hani, e, aldık diye, alıyoruz diye. kırk beşlik burada. Yalnız şunu bir kapatalım. Diğerleri şöyle bir aşağıya gitsin. Bunlar bir yanda dursun. Şunlar da şurada. Heh. Geldim şuna. Yine ne var burada? Önden var. Ee, tam alttan var. Alt bizim için hiç hiç önemli değil. Ne yapacağız? Alttan kafatasını görüp. Ee, zaten alt mı değil mi o da belli değil. Büyük ihtimalle alt, başka neresi olacak? Ee, alttan kafatası var. Bizim için önemli değil. kırk beş dereceden kafatası var. kırk beş derecede yine bilmemiz gereken önemli kemik noktaları. Geçtik kırk beş dereceye. Atıyorum yuvarlağa. Burada ne önemliydi? Diğer dersin başından hatırlarsanız e, bunun etrafına atacağım elips. Yani nasıl bir açıyla dönecek ve hani bu elipsi attıktan sonra, yani şuradaki orta aksından bahsediyorum aslında. Orta aksı attıktan sonra e, sol tarafta işte hani ne kadar e, boşluk kalması gerekiyor aslında ona bakıyorum. Yani atarken bir yandan onu ayarlamaya çalışıyorum. Sol tarafta yaklaşık işte şöyle geldi. Getirdim buraya. Yani yine aslında işte üst tarafı ikiye böldük.
Otomatik artık dediğim gibi bir yerden sonra zaten hani yapmaya başlıyorsunuz. Geldi. Şurası da üst taraf. Şey alt taraf. Çenenin olduğu yer. Yine burada önemli olan bizim için çenenin ne kadar geriye gideceği. Bakın bu şunu oturtmadan mesela ya da işte hani aynı zamanda kafatasında böyle geriye doğru almadan hiçbir zaman devamına gitmiyorum. Her zaman bu. Kimi çiziyorsanız kimi, yani çizim kadın erkek hiç fark etmez. Ee, sürekli bir yani şu her zaman bir oturacak. Buna e, çok çok aşina olmanız gerekiyor. Elinizin çok alışık olması gerekiyor. Portrede en önemli nokta budur. Ee, geldik burun kemiğinin olduğu yere. Bakın birinci önemli nokta. Burun kemiğinin burada başlangıcı. Burun kemiği nereden başlıyordu? Tekrarlıyoruz. Kaşın çizgisinin birazcık altından. Şuradan aldım. Buradan öne doğru bir açısı vardı. Aldım açıyı. Şimdi ne oldu? Yandaki açıya göre birazcık daha açısı düştü değil mi? Yani e, sonuçta bize doğru döndükçe o açının düze doğru düşmesi lazım. Biraz daha düştü. Şöyle aldım. Burası çok fazla önemli değil bizim için. Şöyle oradaki boşluğu belli ettim. Burada ne vardı? Az önce yaptığımız şey burnun üstü. Şöyle bir de burnun yanı, değil mi? Şöyle geliyor. Göz çukurda nereden başlıyordu? Hemen burnunun yanının bittiği yerden başlıyordu. Bu şekilde çektik. Birazcık daha elipsleştirdim. Şimdi buradaki açı üzgün surattı. Şu. Şöyle geldi. Döndü. Bu ön kısmı çok fazla mesela bu sefer içeriye şöyle çok girintili gözükmeyecek. Niye? Çünkü artık o kadar e, yandan bakmıyoruz. Ama sol taraf. Bakın bizim için sol taraf önemli. Burada kırmızıyla çizeyim. Burun geldi ya. Ne vardı? Şurada böyle bir kalınlık var değil mi? Dışarıya doğru çıkan kısım vardı. Yani şuradaki kısım var. Zaten görebiliyorsunuz. O aynı zamanda şuraya da etki ediyor. Geliyor buralara da etki ediyor. Yani geldi buradan dışarıya doğru, yukarıya doğru bir çıkıntı oldu. Bir. Şu iki. Göz çukurunun olduğu yer. Biraz önce yandan göz çukurunu nasıl çizmiştim? Şöyle değil mi? Geldi, çıktı, sonra bitti. Burası çok fazla önemli. Belki şu anda hani e, kavranamıyor olabilir önemi ama çizmeye başladığınızda anlayacaksınız, özellikle kırk beş derecelik portrelerde. Orada hep hata yapılır. E, ama bunu anlattıktan sonra hiç hata hata kalmıyor. E, yani basitleşiveriyor birden portreler. Şimdi elmacık kemiği geldi buraya. Elmacık kemiği geldi şuraya. Birazcık daha neydi? Göz çukurunun dış hatlarına doğruydu. Bakın şurada arka taraftan işte şu göz çukurunun kalınlığı da var. Değil mi? Şöyle geliyor. Hani şöyle devam etti buradan. Geldi. Elmacık kemiği oluştu. Şu.
Elmacık kemiğinin artık o geriye gidişini mesela şu azıcık bir şey belki hani görürsek görürüz, görmezsek görmeyiz. E, kişiye bağlı. Geldi. Çene birazcık öne doğru çıkıntılı, çok da abartılı değil. Aldım. Bu tarafa doğru devam ettim. Buradaki elmacık kemiğini de aldım. Bak bu mesela birazcık daha bir şey yapmış. Hani almış biraz daha yukarıya doğru bağlamış ama benim yaptığım kadar değil. Ee, çok önemli değil. Şuradaki şakak yine önemli. Siz de benim gibi yaparken böyle üstüne e, o formu anlayabilmek, çalışabilmek için en başlarda böyle poligon çizgilerini de atabilirsiniz. E, çok faydalı olur. Yani bayağı işe yarıyor. Zaten o çizgileri attığım an direkt şey yapıyor değil mi? Boyutlanıyor. Yani çıktı mesela buradan içeriye doğru girdi. Bak buradan hani o şeyleri algılamış olursunuz. Çünkü yarın öbür gün portreye gölgeye girmeye başladığımızda bunlara göre girmeye başlayacağız. Ee, geri kalan yerler bizim için önemli değil. Şu kafatası falan bilmem ne. Ee, biraz işte dediğim gibi çene kemiğinin olduğu kısım şurası belki. Ama çene kemiğinde bizim için önemli olan şuradaki yuvarlak kısım. Mesela kulak yerleştirirsek şöyle geldi. Şuralarda. Bu sefer biraz daha karşıdan görüyoruz. Hafiften şurası daha çıkıntılı. Yani kırk beşten görüyoruz aslında. Ortadaki kıkırdak birazcık daha çıktı. Çene kemiği onun önüne bindi. Kafatası da arka taraftan bu şekilde devam etti. Evet. Kaç dakikamız kalmış? yedi dakikamız kalmış. Soracağınız bir şey var mı?
Hocam e, benim kırk beş derecelikle alakalı bir şey göstereceğim demiştiniz.
Hı. Tamam. Hemen işte e, seninkilere bakayım ben. Atayım şuraya. Son yedi dakikamızda onlara bakalım. Onlar da dediğim gibi şeyler eksik. E, kemik yapıları eksik. Alıyorum.